Dersim dört dağ içinde.
Dersim dört dağ içinde. Gülü var bağ içinde.
Hak dersimi saklasın, bir yarim var içinde. İyi geceler.
İyi geceler anne, kurban olsun size, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler baba İran, iyi geceler. Sen dişlerini fırçaladın mı? Kalk dişlerini fırçala, öyle yat. Fırçaladım ya. Az kokutmuş ortalığı. Sana da iyi geceler anneciğim, sana da hadi git yat. Ay sipi sipi uy, hadi git yat çabuk. Cansu onu yanına al.
Sipi gel kızım.
Ya sus uyalma.